Katılımınızdan dolayı, beni dinleme zahmetinde bulunduğunuzdan dolayı Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah Hazreti Musa'nın dua sonsuz hamdler olsun. Kutlu önderlerle Hazreti Adem'den Hazreti Musa'ya, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya, Hazreti İsa'dan Hazreti Muhammed Mustafa'ya kadar tüm nebilere tekrar tekrar salat ve selam olsun. Çünkü biz onları anınca inşallah Rabbimizin yanında onlar da bizi anacaklardır. Ve bir anda şu akla gelmişti. Çünkü Peygamberimizin en son veda hutbesinde on bin, bir rivayette yüz bin de var fakat kuvvetli rivayet on bin. Peygamberimiz en fazla on bin sahabesini bir ara görebildi. on bin kişiyi görebildi. Ve o sıralar şu ifadeyi kullanmıştı. Beni görmediği halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok özlüyorum. Buyuran Hazreti Muhammed Mustafa. İşte bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri Kutlu Doğumlar vasıtasıyla Peygamber sevgisi her zaman bir konuyla tekrar tekrar anlatıldı. Rabbim inşallah önce anlatılan bu konular gönüllere nakşedilebilmesini ve hayata tatbik edilebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Muhterem kardeşlerim, Peygamberin dilinde burayı bir nevi cennet bahçesine çevirdiniz. Çünkü Müslüman nereye giderse orayı süslemiş olur. Çünkü Resulullah Medine'yi, o cami, Mescid-i Nebevi yapmış. O gün tabii belki çok basit gibi gördüğümüz, bugün devasa camiler yapıyoruz. Hamdolsun daha da güzellerini yaparız. Ama o gün Peygamberimiz burayı süsleyen cemaat demişti. İşte şu anda da burayı cennet bahçesine çevirdiniz. Bu sebeple size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Rabbim inşallah sizden razı olur. Asırlardır ruhumuzu besleyen, teşrifiyle gönüllerimizi aydınlatan ve kutlu bir müjdeyi Yad etmenin devamlı mutluluğunu yaşıyoruz. Rabbim bizlere ömür verdiği sürece bu yad etmeyi hem bugün itibariyle, bugünler itibariyle, on dört yirmi Nisan itibariyle ve inşallah her gün itibariyle Hazreti Muhammed Mustafa'yı anmayı, anlamayı ve onun hayatını, onun sünnetini yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Evet, kardeşliği Hazreti Muhammed'den öğrendik. Biraz önce zaten söylemişlerdi. Afişlerde var, görüyorsunuz. Kardeşliği ondan öğrendik. Ve tabii ki o da diğer peygamberlerden öğrendi. Çünkü o kendisi demişti. Ben ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bir ahlak geldi Hazreti Adem'den itibaren ve en üst seviyeye Hazreti Muhammed Mustafa ile ulaştı. O yüzden de o bize kardeşliğin sadece bir söylem, yani kelimeler, güzel kelimeler kurmak değil, bir edebiyat olmadığını öğretti. Hayatında yaşadı. İnsanlık onunla vardı. Neye vardı? Hakikatin, kardeşliğin tadına vardı. Kardeş ne olmanın, kardeş olabilmenin tadına vardı. O tatta alınınca tabii ki vazgeçilmez oldu. Rabbim inşallah bizleri de böyle kardeş eyler. Çağımızda insanlık her zamankinden daha çok yakınlaşmaya, diğerkamlığa, anlaşmaya, ülfete, dostluğa, kardeşliğe dünden belki daha da fazla ihtiyaç var. Rabbim bu vesileyle kardeşliğimizi artırsın inşallah. Şimdi biz sizi bir erkek ve bir dişiden kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız. Şimdi bu ayeti duyduktan sonra kardeşliğin ne kadar önemli, Allah katında kardeşliğin ne kadar önemli olduğunu da anlayın. Ve Peygamberimiz kaç sefer geldi? Geldi, birbirlerini neredeyse öldürecek dostları, kardeşleri, yazıklar olsun size. Yine cahiliye dönemine döndünüz.
İşte biz de bu zamanları yaşayabiliyoruz zaman zaman. Bir anda bakıyorsunuz iki kardeş, evin içindeki iki kardeş. Dünyanın en büyük zulmünü birbirlerine yapıyorlar. Köken nerede? Hemen gidelim geçmişe. Habil'le Kabil. Yani iki kardeş. Kardeş olmayı beceremezseniz, kardeş olmayı beceremezseniz mutlaka orada kavga çıkar. Mutlaka çıkar. Kavga etmek için de bahane çok, kardeş olmak için de bahane çok.